Baraj dizisi yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Nazım artık bir karar versin diyenler ve Nehir Nazım aşkını destekleyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde heyecan yine dorukta olacak. Nehir Alihan'ın bir sahtekar olduğunu öğrenmesi üzerine iyi adımlar attı ve bu sayede bu oyunu kendisine Bahar'ın yaptığını da öğrendi. Büyük ihtimalle Nazım bu olanları öğrenecek ve Bahar'a hesap soracaktır. Bahar ise yine yalanlar söyleyip Nazım'ı yola getirmeye çalışacak. Nazım şimdilik Bahar'a güvense de sonradan güveni boşa çıkacak. Yani Nazım Bahar'ın gerçek yüzünü diğer bölümlerde görecek. Gerçeklerle beraber Nazım Bahar'a hemen boşanma davası açacak. Bahar da bunun intikamını almak için Nehir ve Nazım'a zarar vermek isteyecek ama hiçbir şey istediği gibi ilerlemeyecek. Bahar ya ölecek ya da Nazım ve Nehir'in hayatından sonsuza dek çıkacak. Bahar'ın artık diziden çıkmasıyla Nazım bir karar alacak ve bu karar Nehir'e evlenme teklifi olacak. Nehir de halen Nazım'ı sevdiği için bu teklifi kabul edecek. Yani sonunda ikili çok mutlu olacaklar ama dizinin finalinde mutlulukları sonlanacak. Çünkü Nazım finalde ölecek diyelim ve yorumları size bırakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu yorumlarla destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.